Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine Minecraft oynayacağız bu arada. Kanal adımız değişti ve başka bir yere taşındım. Ee, sonra hemen evi yapacağım yine. Bu arada hiç öldüm bir yerde. Hiçbir bütün eşyalarım gitti. Ee, sonra ben de taşınayım dedim bu evden. Taşındım işte. Başka bir yere geldim. Galiba bu kadar büyüklük yeter. Galiba. Ama yetti. Sorun yok. İşte taşındık yani. Kısacası başka bir yerde oynayacağız. Kanal adı değişti. Yani. Başka diyecek bir şey kalmadı galiba. Kalmadığına göre başlayalım. Böyle diğer fırın filan onları da almadım. Yeni bir başlangıç olsun diye. Bu arada ben neden odunu kıramıyorum? Ya. Pardon arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Bu arada kaç gündür video gelmiyor. Onun için üzgünüm. Bu ev diğer ev gibi olacak ama diğer evden biraz daha büyük olacak. Çünkü küçük ev yapmaktan sıkıldım. Şuradan da bazı odunlar kırıyor. Neden böyle bir şey oldu acaba? Hmm. Abi bu sorunu düzeltirim ben ya. Kırıl hadi.
Ben ya neden böyle bir lag oldu? Normalde hiç olmazdı. Hadi lan kırıl ya. Ama az önce çok güzel kırıldı. Şuradan da odunu yapayım. Ee, arkadaşlar her zaman dediğim gibi bu video da fazla olmayacak. Fazla süre olmayacak. Programı değiştireceğim ya. Yakında değiştiririm. Ya kırıl ya. Crafting table yapmadan. Evet galiba. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımla konuk olarak onlarla da video çekebilirim. Onları on, onları konuk yaparak. Onlar da videolarda ol, olacaktır.
Neden kırılmıyor ya? Neyse oldu. E, pardon arkadaşlar, durmak zorunda kaldım. Neyse bitirelim burada videoyu da. Evin içini düzenledim filan. Evi de bitirdim blok kıramadığım için lag'dan. Yani neyse bu bölümde sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.